Herkese merhaba, ben podcast'in yeni delisi. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Ben bu haftayı nasıl değerlendirmeliyim bilmiyorum. Benim için inanılmaz bir haftaydı. Hiç beklemediğim bir yoğunlukta aramıza yeni katılan arkadaşlarım oldu. Yeni katılan arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Önceki podcastlerimden birinde de söylemiştim. Deli en iyi deliyle anlaşır diye düşünüyorum arkadaşlar. Belki de birbirimizi bulmamızın nedeni budur. Ve umarım size podcast'in yeni delisi gerçekten işinize yarayabilecek ya da aklınızı birkaç dakika dahi olsa günlük hayatınızdan sıyırabilecek dakikalar geçirmenizi sağlar. Evet, bugün podcast'ime bir soruyla başlamak istiyorum sevgili deliler. Yarıda bıraktığınız bir şey hakkında böyle rahatsız edici düşüncelere sahip olduğunuzu fark ettiniz mi hiç? Bu bir iş olabilir, bir plan olabilir, belki geçmişte kalmış bir şey olabilir. Zihninizin ardında sizi sürekli dürtüp duran bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar. Mesela yarım bıraktığınız bir iş projesi sizi geceleri uyanık tutuyor olabilir. Veya okuduğunuz bir romanın gerilim dolu konusu düşüncelerinizi sürekli meşgul ediyor ve bir an önce işinizi bitirip okumaya geri dönme arzusu içinde oluyor olabilirsiniz. Ya da hafta sonu tatiline girdiğiniz halde iş yerinde masanızda biriken evrakları dosyalamayı yarım bıraktınız belki ve tatil boyunca aklınıza gelip durdu o görüntü. Böyle tamamlanmamış ve kesintiye uğramış görevler hakkında düşünmeyi bırakmanın bu kadar zor olmasının bir nedeni var arkadaşlar. Ve psikologlar buna Zeigarnik etkisi adını vermişler. Zeigarnik etkisi muhtemelen fark ettiğinizden daha sık deneyimlediğiniz bir durum aslında. Bir görev üzerinde çalışmaya başladığınızda ancak tamamlamadığınızda, başka bir işe geçtiğinizde bile muhtemelen bitmemiş o işin düşünceleri aklınıza gelmeye devam eder durur. Ve bu düşünceler sizi geri dönüp başladığınız görevi bitirmeye teşvik eder. Bu bahsettiğim Zeigarnik etkisinin marifetidir aslında. Örneğin diziler de Zeigarnik etkisinden faydalanıyorlarmış, biliyor muydunuz? Bir bölüm bitiminde hikayeyi böyle nefes nefese bir anda kesiyorlar ya. İşte bu uçurumlar bizleri daha sonra ne olacağını görmek için hevesli bırakıyor. Ve Zeigarnik etkisi sayesinde geri dönüp bir sonraki bölümü izlemek için motive ediyormuş bizleri aslında. Kendimize dönüp baktığımızda çoğumuz tamamlanmamış işlerin zihinsel yükünü taşıyoruz. Kendi yarım kalmış işlerinizi bir düşünün bakalım. Ben de ufak örnekler vereyim size. Toplamayı yarıda kestiğiniz dağınık bir ev ya da boyamayı yarıda bıraktığınız bir obje, düzenlenmesi gereken bir oda veya bir buzdolabı, tozu alınması gereken bir kitaplık, bitmemiş küçük bir tamir projesi veya masamızdaki o bahsettiğim dosyalanması gereken kağıt yığını olsun. Bu tamamlanmamış projeler zihnimizde önemli bir yer kaplıyor arkadaşlar. Günlük hayatımızı bir düşünelim. İş hayatımız, ev düzeni ve sosyal hayatımızı aynı anda idare etmeye mecbur olduğumuz bir gün içinde ne kadar çok parçaya bölünüyoruz, öyle değil mi? Bazen bunun farkında olup bezdiğinize eminim.
Dikkatinizi çeken birden fazla göreviniz oluyor ve bitirmediğiniz bu şeylerin başka bir şey üzerinde çalışmaya başladığınızda bile zihninize sızmaya meyilli olduğunu fark ediyorsunuz. Yarım kalmış işler birikiyor, birikiyor, neticesinde hep aklımız o yarım kalmış işlere gidiyor. Şimdi buraya büyük bir parantez açacağım. Sonra konuya kaldığım yerden devam edeceğim. O yüzden şu an kaldığımız yeri unutmayın lütfen. Aç parantez. Az önce saydıklarımın dışında bir örnek daha vermek istiyorum size. Belki de yarım kalmış bir aşk öykünüz vardır arkadaşlar. Yarım kalmış özürler, söylenmemiş sözler veya bir türlü üstesinden gelemediğiniz duygusal alt akıntılarınız olabilir. Yarım kalmış aşkların Zeigarnik etkisinin en çarpıcı örneklerinden biri olduğunu biliyor muydunuz? Bir aşk hikayesi yarım kaldığında, yani ilişkinin sonu belirsiz kaldığında veya ani bir şekilde kesildiğinde bu durum zihnimizde sürekli olarak tekrar edip duruyor. Yarım kalmış aşk öykünüz zihinsel olarak açık bir durum yaratıyor ve bu duygusal boşluk sizi sürekli olarak geçmişe dönüp ilişkiyi düşünmeye itiyor. Acı verici bir kısır döngünün içinde hapsolup kalıyorsunuz kısacası. Bu hüzünlü bitişler duygusal olarak yoğun ve genellikle acı verici deneyimlerdir. Bu tür duygusal yük maalesef ki Zeigarnik etkisinin gücünü de arttırabiliyor sevgili deliler. Duygusal olarak önemli olan anılar yarım kalmış bile olsalar daha güçlü bir iz bırakıyorlar bizde. Bu nedenle kırık bir aşk öyküsü sizi hem bilinçli hem de bilinçsiz olarak etkiliyor ve bu anılar uzun yıllar boyunca hatırlanabiliyor. Eminim şu an aklınız o eksik hikayeye gitti ve azıcık hüzünlendiniz. Ama bu döngüyü kapatmak tamamen sizin elinizde. Bunu biliyorsunuz, öyle değil mi? Belki de hiçbir şey yarım kalmadı. Adı üstünde bitti arkadaşlarım, sonu geldi. Bu konuda kendinize yapabileceğiniz en güzel iyilik bu tamamlanmamışlığı kabul etmek ve duygusal olarak içinde bulunduğunuz döngüyü sonlandırabilmek için yarım kalan bir şey olmadığını, yaşanıp bittiğini kendinize hatırlatmak. En nihayetinde heybenize koyduğunuz güzel anılar ve önemli deneyimlerle yeni başlangıçlara yelken açmak. Bunu kabullenmek iyileşme sürecinizin önemli bir parçası aslında. Ne diyoruz? Hayat devam ediyor diyoruz, öyle değil mi? Kapa parantez. Evet, şu örneğe de çok şaşırmıştım. Zeigarnik etkisini okulda da deneyimliyormuşuz. Hatta ben bunun farkında olup neden böyle olduğunu düşünüp dururdum. Meğer nedeni o işi bitirmemmiş. Hani bir sınavı son güne bırakıp sabahlayarak ezberliyor ve çalışıyoruz. Sonra sınava giriyor ve fena sayılmayacak bir not alıyor. Soruları gerçekten cevaplıyoruz. Yani soruları da cevaplayabiliyorsak artık konuyu öğrenmiş oluyoruz. İşte bu noktada sınav sonlanana kadar Zeigarnik etkisinde kalıyormuşuz meğer. Ancak bir sınavdan sonra muhtemelen çalıştığımız tüm şeyleri hatırlamamız çok daha zor oluyor. Hatta unutuyoruz arkadaşlar.
Ben bunu düşünür durdum. Nasıl unutabilirim? Nasıl bir anda aklımdan uçup gidebilirler? Beynimiz artık bunlara ihtiyacımız olmadığını düşünüp döngüyü kapatıyormuş meğerse. Peki bu etkiyi fark etmek kimin nasıl aklına geldi? Bu etkinin hikayesi şöyledir arkadaşlar. 1920'lerde Rus psikolog Bluma Zeigarnik tuhaf bir şey gözlemler. Bir gün kalabalık bir grupla gittiği restoranda garson siparişlerini alır ama onu kağıda yazmaz, aklında tutabildiğini söyler. Ancak hesap ödenir ödenmez garsonlar siparişlerin ne olduğunu tamamen unuturlar. Bu gözlem Zeigarnik etkisi olarak bilinecek olan şeyin araştırılmasına yol açar. Sonrasında bir dizi deneyde katılımcılardan boncukları bir ipe dizmek, bulmacaları bir araya getirmek veya matematik problemlerini çözmek gibi basit görevleri tamamlamaları istenir. Katılımcıların bir kısmının görevleri tamamlamasına izin verilir, geri kalanların ise uğraşlarını yarıda keserler. Bir saatlik beklemenin ardından Zeigarnik katılımcılarından ne üzerinde çalıştıklarını tarif etmeleri istenir. Çalışmaları kesintiye uğrayan kişiler, görevleri tamamlayabilen kişilere göre ne yaptıklarını hatırlamamaslarının 2 kat daha fazla olduğunu keşfederler. Öncelikle beyninizin size hatırlattığı her yarım kalmış görev dikkatinizin bir kısmını alır. Odağınızı böler ve şu anda üzerinde çalıştığınız şeye konsantre olmanızı zorlaştırır. İkincisi, işten fiziksel olarak kopmayı başarsak bile Zeigarnik etkisi yarım kalmış görevlerimizin bizi eve kadar takip etmesini sağlar. Aile yemeklerimize, tatillerimize, hafta sonlarımıza ve uykumuza müdahale ederler. Her zaman yapılacak işler aklımızda sürüklenir durur. Peki bu etkiden nasıl kurtulabiliriz? Öncelikle küçük adımlar atabilmeyi öğrenmeliyiz sevgili deliler. Evinizde yakın zamanda başladığınız ve bugün tamamlayabileceğiniz küçük bir proje seçerek başlayın mesela. Belki tek bir çekmeceyi temizlemek, bir kitaplığı düzenlemek, lavaboda birikmiş bulaşıkları yıkamak ve çamaşırları kaldırmak olabilir. Şu anda aklınıza yönetilebilir bir şey gelirse gidip onu bitirin. Bu sadece zihninizi boşaltmakla kalmayacak, size güzel bir başarı duygusu verecek ve daha büyük projelere geçmeniz için sizi tabii ki motive edecek. Bir de 2 dakika kuralını daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Fakat 2 dakika kuralını da uygulamayı deneyebilirsiniz. Kuralı bilmeyenler için ufak bir özet geçeyim. David Allen'ın kitabında, ki kitabın adı İş Bitirici Stressiz Üretkenlik Sanatı. Bu kitapta yer alan bir yöntem. Bu kuralın mantığı bir eylem 2 dakikadan az sürecekse tanımlandığı an yapılmalıdır. İşin sırrı her bir görevi değerlendirip onu 2 dakika içerisinde bitirip bitiremeyeceğinizi anlamaktır arkadaşlar. Eğer cevabınız evetse hemen harekete geçin. Bu basit prensip günlük rutinler boyunca tekrar edilerek büyük hedeflere ulaşmak için yapı taşları oluşturabilir demiş kendisi. Yani bu kuralı uygulayabildiğinizde en azından bazı yarım kalmış projelerdeki zihinsel döngüleri kapatmış olacaksınız. Aslında bu Zeigarnik etkisi çok kötü bir durum değil. Hatta bazen onu kullanırsanız işinize bile yarayabilir. Peki Zeigarnik etkisinin sizin için çalışmasını nasıl sağlarsınız? Bakış açımızı değiştirmeyi deneyip bu etkiyi kendi lehimize kullanabiliriz.
Sağduyu size bir görevi bitirmenin, hedefe yaklaşmanın en iyi yolu olduğunu söyleyebilir ancak Zeigarnik etkisi bir görev sırasında ara vermenin bilgiyi hatırlama yeteneğinizi geliştirmek için etkili bir strateji olabileceğini öne sürüyor. Önemli bir şeyi ezberlemekte zorlanıyorsanız anlık kesintiler sizin için avantaj sağlayabilir kısacası. Bilgileri tekrarlamak yerine birkaç kez gözden geçirin ve ardından bir mola verin. Başka şeylere odaklanırken kendinizi zihinsel olarak çalıştığınız bilgilere geri dönerken bulacaksınız. Zeigarnik etkisiyle ertelemeyi yenmeyi de başarabilirsiniz ki bu şöyle olabilir. Genellikle görevleri son ana kadar erteleriz ki ben o kişilerden biriyim. Ancak son teslim tarihine yetişmek için son anda çılgınca bir telaşa düşeriz. Ne yazık ki bu alışkanlık strese ve düşük performansa yol açıyor. Ertelemeyi yenmenin bir yolu Zeigarnik etkisini sizin için çalıştırmak. Ne kadar küçük olursa olsun ilk adımı atarak başlayabilirsiniz. İşinize başladığınızda ama bitiremediğinizde kendinizi görevi tamamlayana kadar düşünürken bulacaksınız. Hepsini bir kere de bitiremeyebilirsiniz. Ancak attığınız her küçük adım sizi hedefinize daha da yaklaştıracak. Bu kadar anlattım ancak tabii ki Zeigarnik etkisi konusunda bazı karşıt görüşler ve eleştiriler de bulunmakta. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bazı araştırmacılar bu etkinin her zaman ve her durumda geçerli olmadığını savunuyorlar ama gelin görün ki Zeigarnik etkisi insan zihninin nasıl çalıştığını anlamamıza yardımcı olan önemli bir fenomen. Tamamlanmamış işlerin neden daha akılda kalıcı olduğunu açıklayan bu etki hem kişisel hem de profesyonel yaşamda verimlilik ve motivasyon konularında dikkate alınması gereken bir faktör. Her ne kadar bazı eleştirel ve alternatif açıklamalar bulunsa da Zeigarnik etkisi psikoloji ve bilişsel bilimler alanında ilgi çekici ve tartışmalı bir konu olmaya devam edecek gibi görünüyor değil mi sevgili deliler? Evet, Zeigarnik etkisinden muzdarip kaç kişiyiz? <laughs> Lütfen yorumlara yazın. Ve bir de unutmadan, bugün en az bir kişiyi mutlu etmek isterseniz bu bölümü beğenebilir, abone ol butonuna tıklayabilir ya da arkadaşlarınızla faydalanabilmeleri için de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu beni gerçekten motive ediyor ve emeğimin birilerinin işine yaradığını görmek beni mutlu ediyor canlar. Evet, bu deli kaçar. Yarım kalmış araştırmalarımı bitirip bazı döngüleri kapatmam lazım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.